Bugün sizler için alışılmadık yeteneklere sahip, acayip hayatı olan insanları bir araya getirdim. Hazırsanız başlayalım. 1. Acıyı hissetmeyen adam Tim Cridland. Tim Cridland diğer insanlar gibi acıyı hissetmiyor. İrkilmeden kollarına iğneler batırdığı korkunç gösterilerinde insanları hayrete düşürüyor. Bilimsel testler sonucu Tim'in acı eşiğinin normal insanlarınkinden çok daha yüksek olduğu belirlendi. 2. Eklemsiz lastik çocuk Daniel Browning Smith, Guinness'te 5 rekoru var, dünyanın en ünlü esnek kişisi. 3. Beyin gücüyle eşyaları yerinden oynatıyor. Miroslav Magola, onu izlerken kendinizi Matrix filminde gibi hissedebilirsiniz. Çünkü Miroslav Magola isimli bu adam manyetik bir enerjiye sahip, her türlü objeyi beyin gücüyle havaya kaldıran ve yerini değiştirebilen bu adam kinetik güçleri gelişmiş bir süper insan. 4. Üşümek nedir bilmiyor. Wim Hof, Hollandalı Wim Hof, buz altında yüzdü, buzla dolu kutuda oturdu, Avrupa'nın en yüksek dağı Mont Blanc'a kısa pantolonlarla tırmandı, dünya rekorları topladı ve her zaman yeni meydan okuyuşlara hazır. 5. Doğuştan görme engelli Türk ressam, Eşref Armağan. Eşref Armağan yaşamı boyunca görmediği nesnelerin maket modellerine parmak uçlarıyla dokunarak onları başarıyla resmedebilmiştir. Sıra dışı yeteneği, The Colors of Darkness isimli ödüllü belgesele konu oldu. Siz bu adamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha fazla acayip hayatlar için beğenip abone olmayı unutmayın.